Ben Tülin Mutlu, Nail Stil ve Nail Stil Akademisi'nin kurucusuyum. 99 yılında Amerika'ya gittim. 2 yıl boyunca orada eğitimlerimi tamamladım. 2 yıl sonunda Türkiye'ye geri dönüş sağladım. Evet, Türkiye'ye döndüm ama bu meslek ne yazık ki çok fazla bir bilinirliği yoktu. Çok sıkıntı çektim ve o dönem mecburen farklı bir sektöre atılmak zorundaydım. Ama masa başı çalışma bana hitap eden bir sektör değildi. Çünkü hayalini kurmuş olduğum bir meslek var. Bu mesleği icra etmek istiyorum ama Türkiye şartlarında ne yazık ki o dönemler yapamamıştım. 5 yıl boyunca Alman firmasında çalıştım. Çok fazla mutlu değildim. O yüzden de kendi mesleğime keskin bir dönüş yaptım. Ne yaptım o dönemlerde? Kendi alanımda eğitimlerimi tamamladım. Nedir bu? Kuaförlük eğitimi aldım. Manikür pedikür eğitimlerimi tamamladım. Ve sonrasında o eğitimleri aldığım süreçte Türkiye'de bu protez tırnak sektörünün aktifleştiğini gördüm. Ve o arada ben tamam Tülin dedim, yani artık sen kendi mesleğini yapabilirsin dedim ve bu mesleğe adımımı attım. Aslında çok küçük yaşlarda başladı bende bu girişimcilik ruhu. O dönemlerde böyle hep bebeklerimi satardım, oyuncaklarımı satardım. İşte meyveleri toplayıp sahilde Maltepe Süreyya plajında bardaklara buzları koyup üzerine vişneleri, işte o sezonun meyvesi neyse o meyveleri ben sahilde satardım. O sattığım paralarla da giderdim muhakkak kendime bir çikolata, bir dondurma bu şekilde ödüllendirirdim. Eskilerin tabiriyle de bir insan 7'sinde neyse 70'inde odur derler ya. Hani ben de o şekildeydim açıkçası ve herhangi bir masa başında çalışma ihtiyacı duymadım. Çünkü ben daha çok böyle üretken, eğitim sektörü olsun. Yani hep bir girişimcilik ruhu vardı bende ve bunu da her zaman ön plana çıkartmak için çok çabaladım. O girişimcilik ruhumun bana vermiş olduğu enerjiyle de akademimi kurdum, kendi salonumu kurdum ve benimle beraber bu meslekte iyi yerlere gelen öğrencilerimi gördüm. Daha ne isteyeyim?
Öncelikle kafamdaki şey şuydu, yani ben bir sanatçıyım ve ismimle beraber sanatımı da icra etmek istiyorum. Yani ismim sanatımın aynası olması lazım. O yüzden de çok da zor olmadı açıkçası. Çünkü bu bir sanat olduğu için nail stil. Karakterini kurarken tırnak tasarımı. İşte birazcık da modadan aslında esinlenerek oradaki stil kelimesini o şekilde koydum. Tırnağın tasarımı, tırnağın modası. Çünkü artık günümüzde erkeklerin de kalıcı oje uyguladığı bir zamana geldik. Çünkü tırnaklarımız aslında birer bizim aksesuarımızdır. Ve bu tasarım da kişiye özeldir aslında. Çünkü her kişinin stili, tasarımı kendine özgün bir yapısı vardır. O yüzden de burada Nail Stil firma ismimi o şekilde ayarladım açıkçası ve o şekilde kurmaya da karar verdim. Ve sonrasında dükkan arayışım oldu. Dediğim gibi lokasyon olsun, oradaki kesim. Çünkü bizim sektörde hakikaten çok önemli. Yani sektörün kalbinde olman lazım ve bunu da herkese tanıtabilmeniz gerekiyor. O yüzden de çok iyi bir yerde Emin Ali Paşa Caddesi'nde böyle kendine has bir yapısı olan bir cadde üzerinde dükkanımı açmış bulundum. Çok da güzel oldu açıkçası. İlk dönemler iki masayla ben başladım ve sadece 2 sene boyunca tek başıma çalıştım. Tek başıma bu işi yaptım ve sonrasında ekip arkadaşlar artık oluşturmam gerektiğine inandım. Çünkü hakikaten arz ve talep doğrultusunda çalıştığımız için taleplerimiz yoğunlaşmaya başladı. Müşterilerimize randevu verememeye başladık. O yüzden de biz de yavaş yavaş Nail Stil ailesini büyütmeye karar verdik. Yanımda çalışacak olan arkadaşlara da eğitimlerini vererek beraber yola devam ettik. Tabii bu iki masayla kalmadı. 2, 3, 4 ve şu anda 8 masamız var. Bu 8 masamızın eğitimleri de Nail Stil Akademi'den mezun oldular arkadaşlarımız ve her birinin de kendine ait bir mesleği olmuş oldu bu sayede. Akademiyi kurduktan sonra istihdama da bir katkı sağlamak amaçlı bir müfredat oluşturdum ve yanımda çalışacak olan iş arkadaşlarımın her birinin eğitimini de birebir kendim üstlendim. Cümlelerime nokta koymadan önce nacizane fikrim, hakikaten bunu her öğrencime söylüyorum. Ben Tülin Mutlu, Nail Stil ve Nail Stil Akademisi'nin kurucusuyum. Bu hayatta hiçbir zaman pes etmeyin. En düştüm dediğiniz yerde inanın, kalkın, üstünüzü bir silkeleyin ve yolunuza o şekilde devam edin.